Sevgili izleyiciler, Cumhuriyet T V ekranlarına hoş geldiniz. Amerika Birleşik Devletleri Devlet Başkanı Donald Trump, Birleşmiş Milletler'e alternatif olarak yeni bir yapı kurmaya çalışıyor. Adına da Barış Kurulu diyor efendim. Bunun üzerine konuşacağız. Cumhuriyet Halk Partisi Dış Politika Koordinatörü Profesör Doktor İlhan Uzgel yayınımızın konuğu. İlhan Hocam hoş geldiniz yayınımıza. Merhaba.
Merhabalar, hoş bulduk.
Hocam öncelikle bu Barış Kurulu'nu biraz anlatalım. Nedir yani bu Barış Kurulu?
Ee, yani Trump seçim kampanyasında da sonrasında da hani dünyadaki sorunları ben çözerim, çatışmaları bitiririm gibi bir iddiayla geldi. Yani çat-, bazı çatışmaların e, sona ermesinde e, girişimde bulundu gerçekten ama hani böyle bir bu iddianın altını dolduracak çok fazla bir başarısı da yok. Yani mesela Ukrayna Savaşı sürüyor. Hindistan-Pakistan arasındaki çatışma e, iki tarafın iradesiyle oldu. Yani Hindistan ve Pakistan'ın, dolayısıyla da hani bir katkısı olmadı çok fazla. Ama bunlardan bir tanesi e, Gazze Savaşı'ydı ve hani burada e, krediyi kendisi toplamaya çalışıyor e, çok açık bir şekilde.
Hı hı.
E, şimdi yaptığı şeylerden biri e, kendisini bu sürecin merkezine yerleştirmek. E, diğeri de e, bir dünyadaki bu otoriter e, siyasi e, eğilimin e, uzantısı olarak uluslararası kurum ve kuruluşların değerini, etkinliğini azaltmaya çalışıyor. Yani dikkat ederseniz e, kendisini herhangi bir kural, norm ve hukuk sistemiyle hani bağlı kılmıyor ve dünyanın da böyle bir yer olmasını istiyor.
Evet, beni durduracak tek şey kendi ahlakım diyor.
Ee, evet ki o, o da çok fazla yok, onu biliyoruz. Dolayısıyla da e, hani şöyle e, yani çok e, etik e, ilkeleri gelişmiş biri olsa hani dersiniz ki dünya zaten düzensiz, etik ilkeleri çok hani üst seviyede olan birisi bunun yerine kendi etik ilkelerini hani Immanuel Kant'tan falan söz etmiyoruz işte Trump yani. E, o yüzden genelde de öyleydi zaten. Yani Amerika'nın önünde duracak bir güç yoktu. Hani ilk defa Amerika uluslararası hukuku ihlal ediyor değil. İşte Irak Savaşı'ndan başlayın, e, Vietnam'a, darbe, dünyadaki darbelere kadar hani bir geçmişi var. İlk defa olmuyor. Ama Amerikan başkanları en azından, Amerikan sistemi en azından bazı ilkelere dikkat ederlerdi. Yani mesela Birleşmiş Milletler önemliydi falan. Şimdi Trump yönetimi e, uluslararası alanda herhangi bir kurum, kuruluş, ilke, uluslararası hukuk, e, çok taraflılık denen hani müttefiklerinin de yani görüşlerini alma gibi e, politika ve ilkeleri tamamen dışlıyor, dışlıyor. Yani bu çok burada aslında daha şeffaf davranıyor. Şimdi e, şeyin Barış Kurulu'nun birkaç tane hedefi var. Yani bir tanesi E, bu. E, yani uluslararası alanda kur, bir kural kuruluş olmasın. Birleşmiş Milletler'e dayalı olarak, yani onu söyleyeyim. Birleşmiş Milletler e, Güvenlik Konseyi kararına dayalı olarak kuruldu Barış Kurulu. Ama tabii oradan koptu. Hani Trump kendi gündemini empoze etti. Ee, başında kendisi var. Hani e, ben çok detaylı okudum. Mesela bir şey hazırlanmış, medyaya sızdırıldı ama daha resmen hani e, teyit edilmedi. E, tabii çok korkunç. Yani bütün yetkiler Trump'ta. E, şimdi böyle yani dünya hani e, Birleşmiş Milletler'in e, yapısal e, kur, kuruluşu hani çok adil değil diyorduk.
Hı.
Beş tane e, daimi üyeye e, veto yetkisi veriyor. Burada bir tek kişiye, e, o da Trump'a ve ömür boyu da o kurulun başında olacak. Yani bir, yani bu, bu boyutu var. İki tane, bir dediğim gibi uluslararası alanda kurum kuruluşların etkinliğini zayıflatma. İki, Trump'ı e, bir yani dünyada sorun çözen lider gibi onun merkezine oturtma. E, üç, e, yani Gazze'yi bir ticari saha olarak, bir emlak olarak yani görme. E, şimdi oraya şey yapacaksınız, e, tatil e, tesis, yani tatil köyü vesaire.
Tatil köyü.
Şimdi bu şeyle beraber Steve Witkoff ve Jared Kushner'le birlikte yürütüyorlar bu süreci. Yani bir taraftan Barış Kurulu, bir taraftan da Gazze projesi, ikisi birleşiyor aslına bakarsanız. E şimdi bu da korkunç. Yani şimdi o kurulda e, yani bir şey var, Barış Kurulu var, bir de yönetim kurulu var. O kurula işte biliyorsunuz e, Hakan Fidan e, girdi. E, bir milyon, bir mil pardon, ya ilk üç yıl e, para ödemeseniz oluyor. Hani ödeseniz daha iyi. Ama üçüncü yıl sonra devam etmek için bir milyar dolar ödeyeceksiniz. Mesela hükümetin e, bu konudaki e, şeyi, e, bu ucunu açık bırakması, e, işi e, kamuoyuyla paylaşmaması doğru değil. Hani buradan bir daha sesleniyorum. Hani şeffaflığa ihtiyaç var. E, Türkiye hangi koşullarla bu e, kurula girdi? Bunu açıklamak zorunda. Yani ne tür pazarlıklar yapıldı? Üç yıl sonra bir milyar dolar ödemeyi düşünüyor mu Türkiye? Ya bunun getirisi nedir? Burada ve dördüncü en önemlisi, ya burada Filistinlere dair bir şey yok.
Evet.
Yani Filistin adı geç, hani Filistin adı yok. Yani
Zaten kurulu en büyük destekleyenlerden biri İsrail. İşte A B D ile ortak olarak bu kurulu oluşturdular.
İsrail destekçisi, evet. Yani şimdi bu inanılır gibi değil. Kimse Filistinlere, yani siz burada ne istiyorsunuz diye sormuyor. Yani bir kurul ki şey manda yönetimi gibi. Yani atanmış. Yani Trump'ın şeyi burası emlak sahası gibi.
Hı.
Yani Steve Witkoff da emlakçı, Trump emlakçı, bir şey Tom Barrack emlakçı, Jared şey ailenin işlerini yürüten damat, emlak işlerini yürüten. Şimdi yani bu, bu kadar tamam e, Yani yedi Ekim'den sonraki e, can kaybı kalmadı. Bir de İsrail vuracak Gazze. Yani vuracağı yer yok. Hamas e, tasfiye edildi neredeyse. Geçen gün işte Ankara'daydı. Orada Türkiye kritik rol oynuyor. Yani İsrail'e diyorlar ki Hamas işini biz halledelim. Siz şey yapmayın, bize bırakın onu. Yani Türkiye'den istiyorlar onun için hani sanki büyük bir diplomasi yürütüyormuş gibi falan. Ee, yani sonuçta Amerikan projesinin Orta Doğu'daki işlerini yapan bir ülkeye döndük biz aslına bakarsanız. Yani bir tane itiraz yok.
Hı hı.
Yani biz bu kurul, ya siz hiç pazarlık yapmıyor musunuz? Yani bir kurul kuruluyorsun. Burada Filistinli yok.
Evet.
Yani koşa koşa giriyorsunuz bu kurula. Yani kim adına giriyorsunuz? Size bu yetkiyi kim verdi?
Ki politikada en çok söylenenlerden biri de işte Filistin'i örnek gösteriyorlar. Filistin'e yardım ediyoruz diyorlar ama kurulan kurulda Filistin'in emaresi okunmuyor ne yazık ki.
Ve yani Filistin halkına dair bir şey yok burada. Ha oraya ya şimdi tabii ki öyle bir ikilem ki burayı hani bomba mı gelsin yoksa şey bir hani turistik tesis yapılsın mı diyecek.
Hı.
Hani bizi o ikileme bu bu bu, bu kabul edilebilir bir ikilem değil. Hayır, çıkıp Türkiye'nin şey demesi lazım. Hayır buraya sizin ya kimin yurduna ya orada yetmiş bin kişi öldü. Onun üstüne sen şey yapacaksın, disko kuracaksın ve şey ondan sonra gece şey mi yapacaksın, dans mı edeceksiniz? Yani bu nasıl bir anlayış, bu nasıl bir vahşettir? Yani tabii ki savaş bitmeliydi.
Kesinlikle.
Ee, yani yetmiş bin kişiyi yukarıdan atılan bombalarla, savaş gemilerinden top atışı, tanklarla yıktınız, öldürdünüz çoluk çocuğu. Üstüne tatil yeri yap, sen de o kurulun başında ol. Yani bu mudur dış politikadaki en büyük şeyiniz, başarınız? Yani dış politika, dış politika dediğiniz şey bu mu? Dolayısıyla da dediğim gibi bunu burada hiçbir itiraz yok, hiçbir eleştiri yok. Şeyde dikkat ederseniz kendi medyasında da Barış Kurulu'na dair hiçbir eleştiri yok. Yani C H P girse şey yaparlar, topa tutarlardı.
Evet.
Ee, mesela böyle bir şeyin içinde C H P olsa Barış Kurulu'nu desteklesek falan o yanmıştık. Ya ki mümkün değil. Dolayısıyla da yani bir tane ya kardeşim burada Filistinliler var. Ya bu Barış Kurulu'nda yani sembolik olarak hiç olmazsa e, Abbas'ı hani Filistin yönetiminin devlet başkanı Mahmud Abbas'ı koyun bari bile diyemem, diyememişler yani. O yüzden de çok e, şey buluyorum hani Türkiye'nin bu konuda hani şeyin e, giden akıntıya kendisini onu bir parçası kıldı.
Hı hı. Peki hocam burada mesela şimdi İspanya kesin olarak reddetti buraya katılmayı. İngiltere, Fransa, Almanya, Yunanistan, işte Avrupa Birliği, Çin, Rusya, İs- Norveç buraya Davos'taki o e, toplantıya temsilci göndermedi. Ama zaten az önceden beridir konuşuyoruz. Türkiye, İsrail, Azerbaycan, Arjantin, efendim böyle ülkeler de temsilci gönderdiler Trump çağrı yapınca.
Evet, Kosova, yani Trump'a Trump'ı sevenler kulübü, yani Trump'a sevenler kulübü aidatını öde, Trump'ı ve İsrail'i memnun etme kulübüne çevirdiler.
Ya bunu
Aidat, aidatı da bir milyar dolar. Ee, önce bedava girin, sonra devam için sizden bir milyar dolar isteyeceğiz.
Hı hı.
Ee, şimdi böyle bu, bu siyasetin parçası olunur mu? Yani burada niye mesela Türkiye, bütün Arap Ligi var, İslam İşbirliği Teşkilatı, niye onlara organize edip yüksek bir ses çıkarmıyor? Kardeşim buraya niye Filistinliler gelmiyor? Yani bu, bu siz Filistin hangi halkın adına karar veriyorsunuz buraya ne yapılacağını? Yani bir proje şu, eğer o da hayata geçerse buraya bir turistik buraya turistik tesisler yapacaksın. Batılı zenginler gelecek, Filistinliler de komi olacak. Yani ayak işlerini yaptıracak. Yani kafalarındaki proje bu. Ee, hani siz ölmediniz. Bakın işte orada da hani belki küçük evler yaparlar. Yani bu, bu mudur yani? Filistin halkı bunun için mi direndi?
Tabii.
Gitmemek için direndiler. Ölümü göze alarak direndiler. Bombalanmayı, soğuğu, açlıkla terbiye edildiler. Aç bırakıldılar. Açlıktan ölenler oldu. Hastalıktan ölenler oldu. E biz buraya tesis yapacağız. Yerle bir ettik. Yerine tesis yapacağız. Burayı emlak gibi görüyoruz. İsrail'in güvenliğini Hamas'ı da ortadan kaldırırız. Burada bir tane silah kalmasın. Yani şeyin tatil beldesi olsun. Bu, bu, bu mu yani şey? Bunun için miydi? Ve buna bir tane ses çıkmaz mı yani e, hükümetten?
Hı hı. Peki hocam az önce saydım ya işte temsilci gönderenler, göndermeyenler, bu biraz da e, hani yeni dünya düzeni kuruluyor, A B D'nin hegemonyası zayıflıyor falan diyoruz ya biz. E, burada artık taraflar belli olmaya başladı gibi ama Türkiye'nin yer aldığı taraf neler kaybettirecek Türkiye'ye? Nerede taraf alması gerekiyordu? Nerede durması gerekiyordu Türkiye'nin?
Kendi başına durması gerekiyor. Denge politikası izlemesi gerekiyor. Bir yerden taraf olmaya gerek yok. Amerika evet eski gücünde değil. Ama Orta Doğu'da etkili Amerika. Yani Amerika bir şey yapmak istediğinde Orta Doğu'daki bağlantıları çok güçlü. Ama genel olarak baktığımızda dünyada bütün ülkeler neredeyse Türkiye e, büyüklüğünde, Türkiye gücündeki ülkeler e, aşağı yukarı hepsi e, dış politikalarını çeşitlendirdiler. Yani çok kutupluluğa doğru bir gidiş var. E, bunu e, zorlamak, buradan devam etmek yerine Türkiye hani Trumpçılıkta karar kıldı Erdoğan dönemi, yani bu dönemde Trump'ın iktidara gelmesiyle.
O şeyle alakalı mı hocam peki? Yani kişisel bağımız çok kuvvetli diyor ya mesela iki tarafta. İşte Donald Trump Recep Tayyip Erdoğan'ı övüyor. Recep Tayyip Erdoğan Donald Trump'ı övüyor ve bir ahbap ilişkileri var aralarında.
Onun ötesinde, onun ötesinde iktidarda kalma yolu olarak Trump'a tutunmayı gördüler. Avrupa'ya güvenlik veririz, Trump'a, Trump'la da Trump'la da şeyin Orta Doğu'da işlerini yaparız. Yani o o çok güçlü bir bağ değil, ben size söyleyeyim. Evet, ideolojik bir ortaklık var. Trump otoriter liderlerle iş yapmayı tercih ediyor. Ama sen bu politikanın dışına biraz Trump'ın çıkınca korkuyorlar.
Yani çünkü ayakları üzerine durabilecek toplumsal tabanları yok. Yani eskisi gibi değil. Ee, yani yüzde otuzun altına inmiş durumda e, içeride. Dolayısıyla gelecek seçimde dış desteğe ihtiyaç duyuyor. C H P'yi dış destek arıyorsun, dış destek arıyor. Dış desteğe ihtiyaç duyan, dışarıdan meşruiyet arayan A K P iktidarıdır aslına bakarsanız. Trump'ın sözünden çıkamayan bir Türkiye görüntüsü var aslına bakarsanız. Dolayısıyla da iş böyle Trump'la Erdoğan arasındaki yani o e, liderden lidere olan yakınlığın ötesinde Erdoğan'ın Erdoğan iktidarının Amerika'ya duyduğu destek ihtiyacı yatıyor bunun altında.
Bu meşruiyet açıklaması vardı Tom Barrack'ın.
Evet, evet. Erdoğan meşruiyet arıyor diyor. Gene şey başkan bunu, Trump bunu anladı diyor. Ona meşruiyeti verdi diyor. Yani daha açık nasıl söylesinler? Eskiden bunları biz hani Trump olmasaydı yani gene belki Erdoğan böyle yapıyordu ama yani Trump ve Tom Barrack açık konuştukları için daha şeffaf işliyor diplomasi ve biz bunları görüyoruz.
Hı hı.
Hani ülkeni mahvederim e, mektubunda olduğu gibi, ekonomini yıkarım mektubunda olduğu gibi.
Evet.
Yani siz Türkiye'yi borca batırırsanız, toplumsal tabanınızı zayıflatırsanız, hukuku bitirirseniz, yatırım gelmezse, emekliniz sürünürse, gençleriniz işsizse o zaman ne yapıyorsunuz? Mecburen yani dışarıya bakmaya başlıyorsunuz. Dışarıdan destek ar. Aman Avrupa'ya güvenlik sunabilir miyiz diye bakıyorsunuz. Ama ihtiyaçları olur. Türkiye'nin e, askeri kapasitesini Avrupa'ya güvenlik ihtiyacı için kullanmak, kullanmayı öneriyorsunuz. Trump'a biz Orta Doğu'daki işleri yaparız. İsrail'e sorun çıkarmayız. Gazze'de de yanınızda oluruz. Suriye'de de yanınızda oluruz. Hani dış politikayı buna indirgediler.
Hı hı.
Başarı olarak sundukları şey bu sonuçta.
Hı hı. Yalnız tabii hocam sadece şimdi Barış Kurulu'nu konuşuyoruz ama Trump orada bir konuşma yaptı. Oradaki konuşmasında da Avrupa Birliği'ni ve Kanada'yı çok sert eleştirdi. Kanada'yı adeta Amerikan mandası olmak e, gibi cümlelerle eleştirdi. Avrupa Birliği'ne de şunu söyledi. Eğer Amerika Birleşik Devletleri olmasaydı şu anda Avrupa'da Almanca ve Japonca konuşuyor olurdunuz dedi. Bu tutumu ne kadar devam edecek? A B ile arasındaki bu gerilim büyüyecek mi? Yoksa A B biraz daha ılımlı yaklaşmaya mı çalışacak e, Donald Trump yönetimine?
Hayır, artık eskisi kadar ılımlı yaklaşmıyor. Grönland kırmızı çizgiydi. Avrupa Birliği orada sert durdu. Yani Trump'a bir şey vermedi, prim vermedi ve veremezdi de. Ee, Avrupa Birliği ile e, Amerikan, yani Trump yönetiminin fikri şuydu. Avrupa Birliği'ni zayıflatırız kurumsal olarak. E, çünkü e, birlik olduğunda Amerika daha çok zorlanıyor Avrupa ile ilişkilerde. Avrupa'yı kendisine tabi kılmak, bir tür vassal kılmak istiyor aslında Trump'ın politikası bu. Avrupa Birliği'ni, Avrupa'yı yok etmek değil. Avrupa Birliği'ni zayıflatmak, tek tek ülkelerle muhatap kılmak falan istiyor. Dolayısıyla da Avrupa'da buna şu an bir direnç var.
Yani kendi güvenlik yapılanmasını yeniden kurmaya çalışıyor. Buna yeter yetmez. Kendi dijital teknolojilerde geri kalmıştı. Bunu tekrar kurmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla Avrupa'nın önünde bir yol var. O yoldan ilerleyecekler. Ama Trump'ın şeyi, hani stratejisi neydi derseniz, yani Avrupa'nın gidecek yeri olmadığını düşünüyorlardı. Siyaseten de Avrupa, Latin Amerika, Çin ve Hindistan'a açıldı. Aynısını Kanada'da yaptı. Kanada Başbakanı geçen hafta Çin'deydi ve çok sıcak mesajlar verdi. Ve hepsinin verdiği mesaj şu: yani bir tek sen yoksun artık. Çok kutuplu bir dünya var. Hani biz gerekirse hani şeyi, dış politikamızı, stratejimizi, e, ticari ilişkilerimizi çeşitlendirizdi.
Hı hı.
Bence Amerikan sistemi bu mesajı almıştır.
Hı hı. Peki son olarak Sayın Uzgel, Grönland konusunda ne yapacak Trump? Çok ısrarcı, orayı inatla istiyor. Hatta en son orada yaşayan insanlara bir milyon dolar yanlış hatırlamıyorsam para teklif etti. bir milyar dolar da olabilir, tam rakamını hatırlayamıyorum. Ee, ne olursa olsun Grönland'ı istediğini belirtiyor Donald Trump. Bu konuda yarın öbür gün Venezuela'ya yaptığı gibi bir operasyon mu yapar? Yoksa e, siyasi baskıyı arttırmaya devam mı eder? Ne olur bu işin sonu?
Ee, bir şey yapamayacak. Anlaşacaklar ve oraya Amerika'ya geniş ayrıcalıkları olan üsler, askeri üsler temin edecekler. Yapılacak şey yok. Trump pazarlığı yukarıdan tuttu, bize verin dedi. Bunun olmayacağı çok belli. Yani şöyle bir şey yok. Hani buyurun alın, evet Grönland'ı istiyorsun. Trump her şeyi verirsen bir daha hani el, elini verirsen kolunu kurtaramazsın. Bunu biliyorlardı. E, askeri bir e, boyutu olmazdı. Yani bir NATO ülkesinin toprağına Amerika asker çıkarmazdı. Dolayısıyla da hani o Trump'ın şeydi, pazarlık taktiklerinden biriydi. Tabii ki askeri güç kullanmayacak Trump ama Avrupa'da e, uzlaşacak ve Amerika'ya belki egemen üs verebilirler. Yani Kıbrıs'ta İngilizlerin olduğu gibi filan. Yani belli bir toprak parçasını askeri olarak istediği gibi kullanması gibi. Yani bir arayol e, bulacaklar ama tabii ki e, Grönland e, şeyde kalacak, e, Danimarka'da kalacak büyük bir olasılıkla.
Peki. Sayın Hocam çok teşekkür ediyorum. Kırmadınız bugün bizi. İyi ki katıldınız.
Estağfurullah.
Ağzınıza sağlık.
İyi yayınlar, ben teşekkür ederim.
Sağ olun. Evet sevgili Cumhuriyet T V izleyicileri, Cumhuriyet Halk Partisi Dış Politika Koordinatörü Profesör Doktor ilhan Uzgel yayınımızın konuydu efendim. Trump'tan bahsettik, Barış Kurulu'ndan bahsettik, Türkiye'nin yer aldığı pozisyondan bahsettik. Tabii bunları tartışmaya devam edeceğiz gibi duruyor. Çünkü dünyadaki gelişmeler her an değişiyor, her an yeni gelişmeler oluyor. Ancak Cumhuriyet'te bu programın sonuna geldik. Başka programlarda yeniden görüşmek dileğiyle.